Herkesin merak ettiği ve büyük bir merakla beklediği rakam açıklandı. Asgari ücretten bahsediyorum. Erdoğan'ın açıklamasına göre asgari ücret sekiz bin beş yüz altı T L oldu. Sizce yeterli mi? Bence değil. Eminim bu rakama sevinen koyu AK Partililer olmuştur. Ama bence sevinmektense ağlamaları daha doğru bir karar olur. Şimdi arkadaşlar, asgari ücretin yükselmesi demek bizim alım gücümüzün artması demek değil. O para ne kadar yükselirse bizim alım gücümüz o kadar düşüyor. Bunu T L bazında değil de dolar bazında ele alırsak daha doğru sonuca ulaşmış oluruz. Zam olmadan önceki asgari ücret beş bin beş yüz T L. Peki bunun dolar bazında karşılığı neydi? Tamı tamına iki yüz doksan dört A B D doları. Peki sekiz bin beş yüz T L kaç A B D dolarına tekabül ediyor? O da şu an için tamı tamına dört yüz elli beş dolara tekabül ediyor. Verdiğim bu rakamlar güncel dolar bazına göre. Yani ilerleyen zamanlarda daha az veya fazla Amerikan dolarına tekabül edebilir. Gelin arkadaşlar bir de bundan iki yüz sene önceki aldığımız asgari ücret tutarının ne kadar A B D dolarına tekabül ettiğine bakalım. Mesela iki bin yirmi birdeki asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş liraydı. Dolar karşılığı ise üç yüz yirmi dört dolar. iki bin yirmi ikideki zamla birlikte dört bin iki yüz elli T L oldu. Oldu olmasına ama o zamanki dolar karşılığı neydi biliyor musunuz? iki yüz yetmiş bir dolardı. Yani görüyorsunuz bir önceki yılda iki bin sekiz yüz yirmi beş iken tekabül ettiği dolar karşılığı ve iki bin yirmi ikide zam olmasına rağmen tekabül ettiği dolar karşılığı ortada. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Zam oldu diye bazıları seviniyor ama farkında değiller. Paramız değer kaybediyor. Gelin biraz realist olalım ve örneklerle konuyu ele alalım. Şimdi asgari ücret sekiz bin beş yüz T L oldu. En basitinden yediğimiz tavuktan örnek vereyim. Tavuğu fabrikada kesen işçilerin maaşına zam geldi. İşveren bunu karşılamak zorunda. Peki işveren bunu karşılamak için ne yapmak zorunda? E doğal olarak sattığı tavuğa zam yapmak zorunda. Zam yaptığı yer neresi? Marketler. Peki marketler bunu eski fiyatından alabilecek mi? Hayır. Onlar da zamlı bir şekilde alacak. Çalıştırdığı işçinin maaşını karşılayabilmek için de bize zamlı bir fiyattan satacak. Olay aslında bu kadar basit. Ama tabii gel de sen şimdi bu olayı koyu AK Partililere anlat. İmkansız. O kardeşim çok iyi oldu ya, asgari ücrete zam geldi diye ortalıkta dolanırlar. Neyinize yetmiyor diye söylenirler sürekli. Yani arkadaşlar ülke olarak gerçekten berbat bir haldeyiz. Paramız gittikçe değer kaybediyor. Sadece rakamlar artıyor ve biz buna yükselen Türkiye'nin inşası mı diyoruz? Yani böyle diyenler de vardı, onun için diyorum. Bir ülke yükseliyorsa bunun baş faktörü üretimdir. Bizde üretim yok, sürekli dışarıdan ithalat var. Bu şekilde mi gelişeceğiz? Orası birazcık şüpheli. Bakalım artık. iki bin yirmi iki zaten Survivor gibi geçti ama iki bin yirmi üç ondan daha beter olacak gibime geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.